Merhabalar, ben Murat İnce. Kuruluş Osman'ın 5. sezonunda Gürdoğan karakterini canlandırıyorum. Şimdi sizinle biraz sohbet edeceğiz.
Sete ilk geldiğinizde nasıl bir ortamla karşılaştınız? Biraz set ortamınızdan bahseder misiniz? Varsa ilk set anınızı rica edebilir miyim?
Sete ilk geldiğimde ve devamında çok güzel bir ortamla karşılaştım. Çünkü oyuncu arkadaşlarım gerçekten muhteşem insanlar. Yani oyuncu olarak çok iyiler ve ben oyunculuğun dışında insani olarak bu kadar iyi olabileceklerini düşünmemiştim. Hakikaten inanılmaz bir ekip toplanmış. Herkes birbirine çok yardımcı oluyor. Ego sıfır. İnanılmaz bir set ortamı. Çok keyif aldığım bir ortam.
Sizin gözünüzden Gürdoğan karakteri nasıl biri?
Benim gözümden Gürdoğan karakteri çok güçlü bir karakter. Zaten ilk geldiğinde karakteri de okuduğumda inanılmaz derecede mutlu olmuştum. Kardeşlerinden başka, sancaksız kardeşlerinden başka, hiç kimseyi dinlemeyen ve onlar için elinden gelen her şeyi yapan, hiç kimseden korkmayan, birazcık böyle ihtirasları olan bir adam gibi, yani daha büyük, daha iyisi, daha fazlası olsun isteyen bir karakter. Bakalım, daha gücümüzü de göstereceğiz.
KuruluşOsman hazırlık süreciniz nasıl geçti?
Ata binme, kılıç. Benim için o birazcık kolay geçti. Attan birazcık korkuyorduk ilk başta. Çünkü altındaki herhangi bir araba değil. Bazen onu çok iyi dizginlemek lazım. İstediği şeyleri yapıyor. Ama anlaştık vallahi. Hangi at gelirse gelsin. Şöyle bir 2-3 dakika içerisinde atla güzel bir bağ kuruyoruz. Herhangi bir sorun, sıkıntı çıkmadı şu ana kadar. Kılıçta da zaten herhangi bir sorun yok. Daha önceden de bahsetmiştim. Ben zaten 5,5 yaşından beri dövüş sporlarıyla uğraştığım için aksiyon ve kılıçta herhangi bir sorun olmadı. Çok zorlu bir süreçten geçtim denilemez. Çünkü bu tanıdığım şeydi. Ama setler tabii ön çalışmadan daha zor. Yani aksiyon sahneleri çalışmalarımızdan çok daha zor. Yani ilk defa bir sette ben nefes nefese kaldığımı biliyorum.
Peki karakteriniz özelinde en beğendiğiniz aksesuar hangisi oldu?
Vallahi her şeyimi beğendim. Kıyafetimi komple beğendim ama tabii ki asla ayrılmadığım Bozdoğan'ım ve çok fazla çıkartmadığım bir hançerim var. O da özel zamanlara, özel aksiyonlara saklıyoruz herhalde. İkisi, Bozdoğan'ım ve hançerim.
Yayınlanan bölümler sonrasında size gelen yorum ve tepkilerden biraz bahsedebilir misiniz?
Daha önceki bölümlerde de ben tepkileri okuyordum zaten. Benim oynamadığım bölümlerde de çok güzel tepkiler vardı. Şeyden insan şunu düşünüyor, biz adapte olabilecek miyiz ilk bölümden itibaren? Sanki yıllardır ben Kuruluş Osman setindeymişim gibi hissettim. İşte o az önce arkadaşlarımızın kalbinin güzelliğinden dolayı sanki yıllardır onlarla beraber çalışıyoruz gibi hissettiğim için yorumlar çok iyi geldi. Yani sanki daha önceki sezonlarda da bu dizideymişiz gibi yorumlar geldi. Biz de elimizden geldiğince daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Eminim ki bundan sonraki bölümlerde seyircilerimize çok güzel, daha güzel aksiyonlar ve oyunculuklar göstereceğiz. Şu ana kadar herhangi bir kötü yorum gelmedi. Sevgili seyircilerimiz, bizi izlediğiniz için ve her bölüm Kuruluş Osman dizisini zirvede tuttuğunuz ve indirmediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizimle kalın, Kuruluş Osman'la kalın ve kendinize çok iyi bakın.